9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sonuç Yayınları 1. Ünite Sayfa 34, 35 Yazma Süreci Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları, 9. Sınıf Sonuç Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Yazma Süreci Cevapları, Derse hazırlık yazılacak metnin türüne göre konu, tema, ana düşünce, amaç ve hedef kitle belirlenir. Daha sonra yazma konusu sınırlandırılır. Yazma konusuyla ilgili hazırlıktan sonra konuyla ilgili okuma ve araştırma yapılır. Yazıda kullanılacak bilgi, gözlem, düşünce, duygu, izlenim ve deneyimlerle ilgili notlar çıkartılır, görsel ve işitsel dokümanlar hazırlanır. 9. Sınıf Sonuç Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa 35 cevabı, aşağıda, farklı yazarların yazma gerekçeleri ve biçimlerini örnekleyen, niçin yazıyoruz, nasıl yazmalıyız, sorularının cevabı niteliğinde parçalara yer verilmiştir. Bu parçalardan ve yazma süreci aşamalarından hareketle istediğiniz türde bir metin yazınız. Cevap: Arkadaşlık insan, kendini anlatabilecek birisini arar. Gerektiğinde sırlarını verebilecek birisini. Onunla açıkça konuşup bir şeyler paylaşabilecek bir arkadaş. Canım sıkıldığında, moralim bozuk olduğunda, hemen aradığımda yanımda hissedeceğim kadar, samimi, içten, güvenilir birisini ister yanında. Arkadaş dediğin sadece iyi günlerinde değil, kötü günlerinde de yanında olabilecek kişidir. Artık şu an son zamanlarda kimse kimseye güvenmez oldu. Herkesin kafasında acaba ona sırlarımı versem, onunla bir şeyler paylaşmak istesem benim söylediklerimi birilerine söyler mi düşüncesi var. Herkes tereddüt içerisinde. İnsanların güvenini kazanmak kolay değil. Arkadaş dediğin her zaman senin yanında olmalı, seni savunmalı. Arkadaş böyle günler için olmalı. Herhangi bir durum karşısında seni yüzüstü bırakmamalı. 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sonuç Yayınları sayfa 34, 35 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.